Masonluk çok eski bir yapılanma fakat asıl bu Lamarck'ların dönemine rast geliyor. Yani yüz yetmiş yıl öncesine rast geliyor. Yani bu evet.
Yani bin yedi yüz kırk beşler falan
Evet, evet. Yani o e, en azgın ve materyalist düşüncelerin, e, Darwinizmin e, nüvesinin oluşturulduğu, e, geliştiği dönemlerde bu düşünce de gelişti. Bu, bu ya, evet, ikinci Mahmut dönemidir.
Darbenin hiç olmadığı, yani
Yani ikinci Mahmut dönemidir. E, bu modernleşme çalışmalarının yapıldığı dönemler.
Osmanlı'nın hala yükseliş döneminde olduğu süreç değil mi hocam?
Evet. Evet.
O, o dönemler.
Evet. O hayır, çöküştür. Çöküş dönemi.
İniş, evet.
Çöküş dönemi tabii. Yani ondan sonra zaten evet.
Kanuni'den sonra.
Tabii. Yani o, o dönemler biliyorsunuz yani gittikçe geriye doğru gittiğimiz yıllardı. Ee, o dönemde en önemli şey Osmanlı'da aydınların imanını kaybetmesi oldu. Yani işte bu Darwinist, materyalist e, düşünceler, özellikle Marx'ın, Hegel'in ortaya çıkışından sonra Osmanlı aydınlarının ezici çoğunluğu bu kafaya geçtiler.
Kafa yapısının değişmesi, evet.
Tabii yani imanlarını kaybettiler ve büyük bölümü mason oldu. Rahmetli Abdülhamit çok çırpındı, çok çabaladı ama yapacak bir şey yok. Bütün etrafı sarmışlar. Artık sarayın içine girmişler. Ee, sarayın memurluğuna varıncaya kadar içlerideki yani en önemli kilit noktalara kadar bunlar girmiş artık. E, nitekim onu da tahttan aldılar biliyorsunuz Abdülhamit Han Hazretlerini. Yani ondan sonra Osmanlı'yı yıktılar, paramparça ettiler. Bu yıkma onlara yetmedi. Şimdi Türkiye'yi ikiye bölmeye kalktılar. Ama şimdi Türkiye'nin şahlanma dönemi artık. Onların hesap etmediği bir şey vardı. Mehdi zuhur etti ve Hazreti İsa'nın nuzulü yaklaştı. Cümle alem hepsi toplansalar, ne kadar mason varsa toplansın, ne kadar ateist toplansın toplansın, tek başına Mehdi'ye güçleri yetmez. Yani sırf Mehdi'nin şahsına güçleri yetmez Allah'ın izniyle. Mehdi darmakeşan edecek hepsini Allah'ın izniyle. Ve göreceksiniz asla güç yetiremeyecekler. Çırpındıra çırpındıra böyle eze eze hepsini darmakeşan edecek Mehdi. Ve hiçbir kurtuluşları da yok yani.